Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli spesiyel çalışması yapacağım. Güzel bir çalışma olacak umarım. Bunun için gerekli malzemeleri getirdim. Tencere, boş tencere gördüğünüz gibi. Bunu dışarı çıkarıyorum. 500 gram sıvı şanti. Sıvı krema evde yapacak olan kişiler de sıvı krema alsın. Yarım kilo dediğim gibi boşaltıyoruz tencere içerisine. Evet, 500 gram arasına alıyoruz. Ve 500 gram da glikoz. Glikoz budur arkadaşlar. Glikoz şerbeti. Özelliği çok koyu şerbet olması, çok sert olması. Bu tarz ürünlerde ve sos gibi malzemelerde kullanılır. Kıvamını da göstersin arkadaşım. Akarken zaten belli oluyordur. Tamam, 500 gram. Arkadaşlar 500 gram sıvı şanti, 500 gram glikoz koydum. Bu şekilde. Bunun içerisine tahta kaşık koyuyorum. Bunun ikisini ocakta koyduktan sonra kaynatacağım. Kaynattıktan sonra tekrardan devam edeceğim. Arkadaşlar kaynattım ocakta. Bunu kenara alıyoruz. 1,5 kilo bitter küvertür erittim. İçerisine dökeceğim. Evet, çikolatayı döktük. Karıştırıyoruz. Biraz daha geriden alalım. İyice çikolatayı yedirdikten sonra içinde eritim diyorsanız içinde erimez arkadaşlar. Miktar az olduğu için küvertür erimeyecektir. Tekrar ocağa koyacaksınız, altı yanar. O yüzden dolayı glikoz ve sıvı şantiyi eritin bir ocakta kaynatın pardon. Kaynattıktan sonra ayrı yer, kaynatmaya koyduğunuz zaman da 1,5 kilo küvertürü atıyorsunuz. Mikrodalganızda veyahut da nasıl benmari usulü eritiyorsunuz eritin. Kaynadığı harcın içerisine direkt bu şekilde dökün. Evet, şu anda hazır. Duraklatalım. Arkadaşlar yarım kilo ceviz, tüm ceviz. 300 grama kadar indirebilirsiniz. Miktar fazla olmasın diye ama fazla görünmeyecektir. Arkadaşlar cevizleri bu şekilde çok toz olmadan biraz iri şekilde, biraz yaklaş kardeş. İri şekilde gördüğünüz gibi içerisine atıyorum. 500 gram normalde atıyorum. 300 grama kadar indirebilirsiniz. Hani biraz daha az maliyetli olsun diye dediğim gibi. Ama yarım kilo atarsanız biraz daha gösterişli olacaktır.
Tamam. İçerisine 1 kilo Hindistan cevizi. Daha önce de tartmıştım. Biraz yanıma doğru gel kardeşim böyle. Burada biraz zorlanma olacaktır. O yüzden tahta kaşığımızı çıkartıyorum. Elimle yoğuracağım. Çünkü çikolata donduğu için donuyor yani beklerken. Çok sert kıvam olacaktır. İyice yedirdiğinden emin olun. Toparcık toparcık böyle kalmasın, yani top top kalmasın içlerinde. Hindistan cevizi tam yemeyebilir yani. O yüzden yediğinden emin olun. Bunu beyaz da yapabilirsiniz. Pembe de yapabilirsiniz. Küvertiniz hangi renk, sütlü de yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Siyah da daha gösterişli olduğu için siyah yapıyorum. Gerçekten bu da çok güzel tadı var yani. Tarifler her paylaştığım tarif olduğu gibi bu da gayet başarılı bir tarif. Evet, şu anda altın üstüne getiriyorum. Hiçbir şey yok sorun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 1 kilogramlık baklava tepsini jelatin ben bu şekilde streçler olabilir. İçerisine bu şekilde döküyorum. Evet. Bir tane sıyırgaç getirdim. Sıyırgaç yardımıyla yayıyoruz. Ama daha düzgün olacağı için. Elle yapalım, üstünü düzeltelim. Her tarafını eşit bir şekilde yayalım. Sıyırgaçla üzerini düzeltelim. Tarifi videonun sonuna ekleyeceğim. Şimdi difrize atıyorum. Yarım saat kadar dondurduktan sonra keseceğim arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. İyicene yaydım. Tam 1 kilo baklava tepsisini olacak şekilde zaten. Donduktan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar spesiyel şeyimiz dondu, tepsi de dondu. Bakın biraz yaklaş kardeşim. Yarım saat kadar difrize durdurdum. Bu şekilde dondu. Kenarlarını biraz da bastıralım. Muhtemelen donmasıyla alakalı. Tepsinin kenarlarına jelatin yetişmediği için o yüzden dolayı yapışmış olabilir. Sorun değil, çıkar şimdi onu.
Kolay kolay yapışmaz da biz yapışmasın diye gene de fıstık serpelim az bir. Jelatini çıkarıyoruz. Ortadan ikiye bölelim ki kolay keselim. Bunu tekrar difrize atıp da yarısı fazla geliyor mesela. Tekrar difrize atıp da tekrardan tekrardan çıkartıp biraz saldıktan sonra kesebilirsiniz. Yani bu bana fazla geldi, kaldırsam nasıl olur falan diye sorular gelirse bunu kullandınız. Bunu tekrardan difrize atabilirsiniz yarı kalanını. Tekrar çıkaracağınız bir yarım saat, bir saat daha saldıktan sonra kesebilirsiniz yani. Bunu ince uzun şekilde keselim. Aynı geçen nuga yaptığımız gibi biraz daha ince olup uzun olsun bu da. Biraz kestikten sonra videoyu devam ettireyim ben. Arkadaşlar uzunlamasına da ayarlayalım. Tamamen sizin tercihiniz. Nasıl boyutta kesmek istiyorsanız. Arkadaşlar söylediğim halde tekrardan söyleyen soran arkadaşlar oluyor. Bu tarz spesiyellerin ömrü 3-4 gündür. Bunlar çabuk kuruma yapar. Yani bu tarz değil. Bu tarz yani fırına girip de un giren, yani öyle söyleyeyim. Un girmeyen ürünlerde genelde kuruma olayı çok çabuk olur. En fazla 3-4 gün. Ha bunun da zamanla bu da sertleşecektir. O yüzden dolayı. Şimdi üzerine fıstık geliyoruz. Yaklaş kardeşim biraz. Bolca güzel görünmesi için fıstık eleyelim. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Biraz yaklaş kardeşim. Evet. Duraklatalım. Arkadaşlar bu şekilde dizelim. Tekrardan jelatin serilmiş tavanın içerisine diziyorum. Arkadaşlar beğendiyseniz yorum yapabilirsiniz. Yani yorum yapın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Eğer siz beğendiyseniz tarifimi pastacı meslektaşlarım için de söylüyorum. Normal ilk defa girenler için de söylüyorum. Arkadaşlarınıza kanalımı önerirseniz çok mutlu olurum.
Bu da gerçekten dediğim şekilde 2 ay, 2-3 aydır YouTube kanalındayım. Daha yeniyim, yeni sayılırım yani. O yüzden dolayı daha da ilerleyen zamanlarda her hafta olduğu gibi bir çeşit bir çeşit atıyorum böyle elimden geldiği kadar. Sorunuz olursa YouTube'da yorum yapabilirsiniz. Açıklama yapabilirim. Tekrardan bir daha farklı bilgiler almak istiyorsanız Instagram adresim profilimde hakkında kısmında var. Instagram'da var, TikTok hesabımda var. YouTube zaten YouTube'dayız. Instagram hesabım da var, Facebook hesabım da var. Ben yarısını size söylediğim gibi yarısı bana fazla geleceği için difrizime attım. Tekrardan dediğim gibi 4 şubeli bir yerde çalışıyorum şu anda ben. 4 şubesi olan tekrardan bir spesiyel çeşit istediği zaman kim isterse oraya göndereceğim. O yüzden dolayı fazla geldiği için dolaba attım. Difrizimde duruyor yani dolaba değil mi? Yanlış olmasın. Bu hiçbir şekilde salmaz. Glikoz olmadan nasıl olur? Hiçbir şekilde olmaz. Soran arkadaşlar olacak. Gene her zamanki dediğim gibi pasta malzemeleri de bulunur. Yandan açık kardeşim. Arkadaşlar cevizli spesiyel çalışmamız bitti. Bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz dislike atın. Like atmayı unutmayın. Bol bol like bekliyorum sizden lütfen. Çok beğendiğim bir tarif sizlerle paylaştım. Görüşlerinizi lütfen yorumda belirtin. Görüşleriniz, yorumlarınız benim için çok değerlidir. Sizler için daha yeni olduğum için tekrar tekrar belirtiyorum. Daha yeni olduğum için 2-3 aylık bir çalışma içerisindeyim. Daha yeni alışıyorum. O yüzden dolayı bunlar daha başlangıç diyelim. Allah'ın izniyle daha iyi tarifler gelecek. Tabi bunlar zamanla zamanla oluşacak şeyler. Dediğim gibi arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı, beğenmezseniz dislike atmayı unutmayın. Yorumda görüşlerinizi lütfen belirtin. Beğendiyseniz arkadaşlarınıza lütfen önerin. Ve bu kadar söyleyeceklerim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.